Fonksiyon konu anlatımı yüz birinci soru bana diyor ki şekildeki y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre y f x eksi bir, bakın x eksi bir diyorsa tanım kümesinde burada eksi varsa demek ki siz bir birim sağa kaydıracaksınız. O zaman tüm fonksiyonu bir birim sağa kaydırıyorum. Şimdi burayı bilmiyorum. Tepe noktası A olsun. Bakın eksi üçte sıfır iken bir birim sağa kaydığında artık eksi iki noktasında sıfırdır. X yerine sıfır verdiğimizde A'ydı ya. E bir birim sağa kaydırdım. Demek ki x yerine artık ben bir verdiğinde A değerine gidecek. Yani fonksiyonun sol tarafı şu şekilde kaymış olacak. Sonra iki değerinde sıfırdı. Bir birim kaydırdım sağa. Artık üç değerinde sıfır olacak. Yani fonksiyon bir birim sağa kaydı. Bu maviyle gösterdiğim fonksiyon y eşittir f x eksi bir. Bu bir. Sonra bir de x artı iki için diyor. X artı iki için bu sefer sola kaydıracağım her şeyi. Renk değiştirelim. Bu rengi aldım. Buradan da şu rengi aldım. Şimdi f fonksiyonu normalde siyahla gösterdiğim değil mi? Hepsini iki birim bu sefer sola kaydırıyorum. Artı iki yazıyorsa iki birim sola kayıyor. iki noktasında normalde sıfırdı. iki birim sola kaydırdım, sıfır noktasında sıfır. Normalde sıfırda A'ydı. iki birim kaydırdım. Artık eksi iki noktasında A oldu. Yani grafiğin sol tarafı sağ tarafı şu şekilde olacak. Burada durdum. Sonra normalde f eksi üç noktasında sıfırdı. iki birim kaydırdığımda eksi beşte sıfır oldu. Yani sol tarafı da bu şekilde devam edecek. Bu gösterdiğim kırmızı grafikte f x artı ikinin grafiği olmuş oluyor arkadaşlar.